Ördek yuvasını toparlarken bir anda bir yumurta yamaçtan aşağı yuvarlanır. Mustafa hemen peşinden koşar. Ancak yumurta timsah yumurtalarının içine düşer. Merakla bir tanesini alır. Bu sahneyi oradan ayrılmakta olan baba timsah görür ve hemen peşine düşer, sonra yumurtayı geri kapar. Fakat tam oturduğu anda Mustafa yumurtayı tekrar çalar. Mustafa bir tuzak kurmuştur ama timsah hemen fark eder. Tuzak patladığında yumurta dağılıp havaya fırlar. Timsah onu yakalamak için koşar ama oturur oturmaz Mustafa yumurtayı yine alır. Öfkelenen timsah Mustafa'yı tamamen yutup midesine indirir. Ancak Mustafa bir tabanca çıkarıp onu tehdit eder. Sonra da bir köprünün üzerine çıkar. Timsah bu fırsatı değerlendirip Mustafa'yı havaya tekmeler. Ardından bir ağaca tırmanıp yumurtayı yakalar. Timsah tam kutlama yapacakken Mustafa koca ağacı keser. Yumurta düşerken Mustafa onu yakalar. Ancak düşen büyük ağacın altında kalır. Bunun üzerine Mustafa bir el bombasını beyaza boyar. Onu yumurta gibi gösterip nehre atmak istiyordur. Tam o sırada Bayan Ördek onu durdurur. Hemen yumurtayı kuluçkaya yatırmasını söyler. Ama bir sonraki saniye el bombası patlar. Bayan Ördek Mustafa'nın yine şaka yaptığını sanır. Mustafa çaresizce uslu uslu oturup yumurtayı kuluçkaya yatırır. Bu sırada timsah anne ise çok endişelidir. Çünkü kendinden küçük bir ördek yavrusu çıkmıştır.